Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte genç arkadaşım ve ben e, birlikte bir röportaj yapacağız. Pars Onur Karabulut'la beraberiz. <laughs> Ya, ne olur
Çok güzel.
Aşk olsun
yapamıyorum,
Çok güzel.
ya.
yapamıyorum.
Ay çok güzel.
Nasıl yapayım?
Çok başarılısın.
Çok güzel.
Oo, tamam neyse bir daha hadi bir daha.
Helal olsun sana.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Bengi Su Yücer. Konuğum ise Pars Onur Karabulut. Bugün sizlerle birlikte gençler arasında sohbet edeceğiz. Pars... <laughs>
Tamam.
Herkese merhaba, ben Pars Onur Karabulut. Yanımda da arkadaşım Bengi Su Yücer var. Bugün bir sohbet yapacağız. Nasılsın Bengi Su?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Yaz tatili nasıl geçti?
Yaz tatili güzel. İşte şehir şehir gezdim. Eğlenceli geçti benim için. Biraz dinlenme seansı gibi. Şu an Ankara'ya geldim. Biraz daha yani kötü hissediyorum.
<laughs> Ben yapamıyorum.
Gül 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 gül.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün e, Pars Onur Karabulut'la iki genç olarak sohbet edeceğiz. Nasılsın Pars?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, nasıl olsun? Aynı devam ediyor. Okul hayatı nasıl? Liseye geçtin. E, senin için heyecanlı bir süreç olacak.
Evet, ben de çok mutluyum liseye geçtiğim için. Bu sene L G S'ye girdik ama biraz kötü yaptım. iki yüz seksen sekiz aldım.
Canın sağ olsun.
Evet, üniversitede bakacağız artık. Sen nasıl geçiyor okul?
İşte benim bu sene okulum bitti. Ee, o yüzden mutluyum. Üniversite sınavını bu sene mezuna bıraktım. Hazırlanmaya devam edeceğim bir şekilde. <laughs>
Evet.
Devam, devam.
Evet anladım. Ee, onun haricinde <laughs> devlet okulun, şey, özel okuldan devlet okuluna geçmek senin için nasıl olacak?
Devam.
<laughs>
Güzel. <laughs> Ben de,
Güzel haricinde bir cevap ver.
Ben giriyorum aralarına.
ben de çok mutluyum. <laughs>
<laughs> Yeni heyecan.
Evet.
Evet, şimdi geldim sizin yanınıza. Şuraya oturuyorum. Çok güzel bir sohbetti. Ben yardımcı olayım çünkü ilk defa televizyona çıkıyorsunuz. Merhabalar sevgili izleyiciler. Ben Meltem Doğanay. Türkiye'm Televizyon'da sürekli birlikteyiz. Bu iki genci hayatın sorunlarını, güzelliklerini paylaşmaları üzerine ilk tecrübelerinde bir araya getirdik. Sizlerin karşısına getirdik. Çünkü e, dedik biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti'nin gençleri önceliğimiz dedik. E, Pars Bey Yönetim Kurulu Başkanımızın oğlu, Bengisu da benim kızım. <laughs> E, şimdi e, çok güzel şeyler konuştunuz. E, kahkaha attınız. E, sizin için eğitim, e, yaşadığınız sıkıntılar kahkaha atmaya değer mi? Gerçekten kahkahalık mı? Yoksa hayattan beklediğiniz şeyler var mı? Yani adam sen diye mi vuruyorsunuz? Yoksa hayattan, e, ailelerinizden veya okullarınızdan beklediğiniz şeyler var mı? Sarp'cığım senden başlayalım.
Evet, beklediğim... <laughs>
Gül gül, rahatına bak.
Ailenden telefon bekliyorsun. Sen ailenden ne bekliyorsun?
Yani telefon haricinde e, sağlık, mutluluk.
Sağlık. Telefon, bir kere telefon hayatınızın parçası.
Aynen.
Biz televizyonda programlarımız boyunca gençlerimizin telefona olan bağımlılıklarının hayatta neler yaptıklarını, neler getirdiğini konuştuk. Gülüyorlar sevgili izleyiciler, görüyorsunuz. Umurlarında değil. Biz anne babalar olarak <laughs> televizyonda inanılmaz internete bağımlılıklarının hayat şartlarımızı ne hale getirdiğini sizlerle paylaştık. Acılar çektik. Bunu en güzel şekilde nasıl observe edebiliriz dedik. Ve bakın gördüğünüz gibi umurlarında değil mi? Ben de neredeyse <laughs> gülme yaşayacağım onlarla birlikte. Yani <laughs> lütfen altı neler yapabileceğimizi, çocuklarımızı nasıl yönlendireceğimiz hakkında bilgiler vererek bizi yönlendirin. Ben baş edemiyorum. Sayın e, İbrahim Erdem Karabulut Bey de Sarp'ın babası, yönetim kurulu başkanı idare edemiyor. Ben Bengisu'yu veya Melike'yi idare edemiyorum. Şimdi program yapacağım, gülme krizleri var. Onlara soracağım. Hayatta sorunlar ne? Devletten ne bekliyorsunuz? Eğitimden ne bekliyorsunuz? Gelecekten ne bekliyorsunuz? Çocuklar hazır mısınız?
Hazırız.
Evet.
Tamam. Gülmek yok.
Tamam.
Melike, gelecekten ne bekliyorsun?
E, gelecekten bu şartlar altında beklediğim bazı şeylerden biri e, eğitim seviyesinin biraz daha düzelmesi olabilir.
Kameraman gülüyor, reji gülüyor, yönetmen gülüyor, stüdyo şefi gülüyor, konuklar gülüyor.
Sarp beni güldürüyor. Allah'ım.
Ben yapsın
Yönetmenim çekiyor musun?
Çekiyoruz.
Ben ne yapacağımı bilmez durumdayım şu anda. Şu anda ne yapacağımı bilmez durumdayım.
Kes hocam.
Bir e, profesyonel sunucu olarak yani ne yapacağımı bilmek. E, Allah sonumuzu hayır eylesin. Allah sonumuzu hayır eylesin. Sevgili izleyiciler, gençlerin durumu bu. Benim de durumum bu. <laughs> Bana dua edin.
Hepimiz denedik.
Bana dua edin. Sizi çok seviyorum. Bir sürçülisan ettikse affoluna. Yayınlanır mı yayınlanamaz mı bilmiyorum. Sizi seviyorum.
<laughs>
Yeni programlarda görüşmek üzere. Saygı ve sevgilerimizle.
Görüşmek üzere arkadaşlar.